Herkese merhaba arkadaşlar. Dostlar, bildiğiniz gibi Game Gami ilk açıldığında bayağı bir serverla başlamış. Sonrasında serverda rekabet vesaire bittiğinden, yani oyuncular bir taraf yenildiğinden dolayı server bırakıyor. Sonrasında kalan bizim şu an Troya'da olduğu gibi bir ekip kalıyor ve Game Gami de serverları birleştiriyor. Resmi oyunda da sürekli yapılan bir işlem. Buraya da daha hiç yapılmadı. Umarım yapılır en kısa zamanda. Sürekli bunu tekrarlıyorum. Umarım yapılır diyelim. Instagram'dan falan beyler genelde yazıyorlardı. Hep Patara'da, Pergamon'da oynuyordum. Bu serverlar ne oldu diye soruyorlardı. Bununla alakalı Gamegami'nin tek yapmış olduğu bir şey yok. Bir site, hani tüm merge'leri, tüm server birleşimlerini koymuş olduğu bir şey bulamadım ben. Teker teker Facebook'tan falan bakmam gerekti. Şimdi baktığımızda beyler ilk server birleşimi, sunucu birleşimi nedir derseniz on dört Eylül iki bin yirmi iki Pergamon ve Zeugma sunucusunda yapılmış. Burası da Smyra server olmuştu. Zeugma'yı bildiğim kadarıyla çok gold botlar vardı. Server tek atıyordu falan. Ben ilk e, videosunu çektim diye hatırlıyorum. Hatta ilk başında yayındaydım diye hatırlıyorum.
Oo, işte bu. Selamun aleyküm.
Böyle değişik bir server oldu. Smyra oldu. İkinci sunucu birleştirmesi ise beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde oldu. Patara ve Misis'i birleştirdiler. Side sunucusu oldu. Side de güzel gidiyordu. Ondan sonrasında arkadaşlar otuz Kasım iki bin yirmi iki. Ya Gamegami iki bin yirmi ikide kaç tane server'ı birleştirmiş lan? üç tane birleşim yapmış. Aspendos ve Myra sunucusunu birleştirmiş. Myra'dan oynayan arkadaşlarım vardı. Eski Guild'im Grandmasters. Acaba ne oldu hiç bilmiyorum. Devam ediyorlar mı? Perge sunucusu olmuştu işte. Aspendos Myra birleşti. Perge oldu. Efes sunucusu bayağı öndeydi. Efes birleşmez diye düşünüyordum hatta ben. Efes'le de Assos birleşti. Ne oldu? Teos oldu. Bu şekilde devam etti. İşte iki bin yirmi üç falan geçirdik. Hoppa. Sonrasında ne oldu beyler? otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Teos'tan Perge'yi manyak bir birleşim yaptılar. Teos'tan Perge'yi birleştirdiler. Milet sunucusu yaptılar abi. Bir de iki server'ı da geçti. Yani üç server birleşimi Side, Smyra ve Olympos'u birleştirdiler abi. Olympos'u biliyorsunuzdur. Güzel başlamıştı. Şu anın Nemrut'u gibi ama rekabet çok, bir taraf çok fazla ağır bastığı için sanırım server'ın ilk zamanlarından sonra biraz düşüş yaşadı Olympos sunucusu. Çok uzun gitmedi diye düşünüyorum ben. Şu anda beyler hangi sunucular var derseniz işte Troya kaldı, Milet kaldı ve Harput kaldı. Bu birleşimden sonra yaklaşık bir sene geçmiş. Yani yakın zamanlarda yapar diye düşünüyorum. Şöyle Side, Smyra, Olympos'un olduğu gibi güzel bir efektle bu birleşimi bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Sizce hangi tarihte yapılır? Ben otuz bir Ocak iki bin yirmi dört olduğundan dolayı bir önceki server birleşimi ben geçen ayın otuz birinde yapılır sanıyordum, yani her sene falan.
Şeklinde. Şu an için bir şey yok. Bakın bu videoyu ne zaman çekiyorum? yirmi yedi Şubat'ta çekiyorum. Yani eğer yarına kadar, yani yirmi sekiz Şubat'a kadar bir açıklama gelmezse bakalım. Ama videolar falan da paylaşıyorlardı. İşin ilginci oydu. Yani şu an hiç video paylaşım yok. Nemrut'ta alakalı genelde postlar var. Diğer sorular biraz unutulmuş gibi. Umarım en kısa zamanda güzel bir merge'ler gelir. Video izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni sunucu Milet ve Harput'taki arkadaşlara da selam olsun buradan. Yeni sunucu acaba adı ne olacak? Çok ilginç. Yeni sunucuda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.